Ortamların elektromanyetik özellikleri örnek soru iki. dört yüz megahertz frekanslı kayıpsız bir ortamda ilerleyen düzlem dalganın manyetik alanını aşağıda vermiş. Elektrik alanının mutlak değerini de bin beş yüz volt metre olarak vermiş. Ve soruda bizden dalga empedansı, bağıl dielektrik sabiti, bağıl manyetik geçirgenlik ve elektrik alanını istemiş. Eta ile başlayalım. Yani dalga empedansı. Eta eşittir eta sıfır kök mü r bölü E R. Bir de tabi eta'nın ikinci bir formülü daha var. Elektrik alanın sıfır sıfır sıfırdaki bileşeni bölü manyetik alanın aynı şekilde sıfır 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 bileşeni. Elektrik alanın mutlak değeri yani sıfır bileşenini bize bin beş yüz volt bölü metre olarak vermiş. Yani bin beş yüz bölü, tabi H'ın da sıfır değeri lazım, yani mutlak değeri. Bunu da şuradan buluyoruz. Şöyle yapalım. Bu da kök içinde ikinin karesi artı beşin karesi. Ve değerleri şuradan aldım. Yani içerideki ifadelerin kök içinde karelerini alıyoruz, topluyoruz. Ve bu da dört artı yirmi beşten kök yirmi dokuz. Yani bin beş yüz bölü kök yirmi dokuz yazacağız. Bu da eta'ya eşit oluyor. Ve bunu da hesaplayacak olursak eta değerini iki yüz yetmiş dokuz ohm'a eşit yaklaşık olarak. Ve şimdi buradan sonra faz hızını hesaplayalım. Çünkü E R ve mü R'yi hesaplamak için eta'daki bu değerler ve faz hızındaki değer gerekiyor bize. V P eşittir omega bölü K idi. Omega'mız da iki pi F'ten iki pi çarpı burada dört yüz megahertz vermiş. dört yüz çarpı on üzeri altı bölü K da burada yirmi beş, şuradaki değer oluyor. Çünkü E eksi J K, tabi burası da N diyelim, yani eksi J K I N şeklinde oluyor. E buradan da K'mız yirmi beş. Bu değeri yazacak olursak V P eşittir yüz nokta elli üç çarpı on üzeri altı yapıyor. Metre bölü saniye. Ve bir de V P'nin ikinci bir formülü daha vardı. C bölü kök mü R E R. C üç çarpı on üzeri sekiz kök mü R E R. Ve bu da yüz virgül elli üç çarpı on üzeri altı. Bu değerleri yer değiştirirsek Yani bu değer kök mü r çarpı E R'ye eşit oluyor. Ve bir de eta'daki değer vardı. iki yüz yetmiş dokuz ohm. Buraya yazalım. iki yüz yetmiş dokuza eşitti. Yani bu iki değerden mü R ve E R'yi bulacağız. Bunu da hesaplarsak yüz yirmi pi'yi buraya atıyoruz. O da sıfır virgül yetmiş üç seksen sekiz değerine eşit oluyor. Kök mü R E R. Ve üstteki değeri de hesapladığımızda iki virgül dokuz yüz seksen dört. Tabii bu değerleri hesap makinesi de hesaplarsınız. O şekilde hızlıca bulursunuz. Ben direkt yazıyorum. Şimdi mü R E R kök içinde iki virgül dokuz yüz seksen dört, bunun karesini alacağız. Ve burada da kare alma işlemi yapacağız yine. Ve buradan mü R E R'yi elde edeceğiz. E, mü R eşittir iki nokta yirmi, E R eşittir dört nokta sıfır dört değerlerine ulaşırız. Yani bu değerleri direkt olarak yazdım. Yani bu değerleri kareleri aldığımızda elde edebiliyoruz. E, mü R E R'yi de bu şekilde bulduk. Ve soruda bizden bir de elektrik alanını bulmamız istenmişti D seçeneğinde. Elektrik alanın formülü eta çarpı, tabi bu skaler çarpım, H çarpı I N'di. Yani hatta şuraya direkt N yazabiliriz şu şekilde. Yani burada eta'yı bildik, buluyoruz zaten. Bildiğimiz bir değerdi. Şurada iki yüz yetmiş dokuz ohm'du. Çarpı H ile N'i çarpacağız. H'ı da biliyoruz zaten. Şuradaydı. iki i'ye eksi J beş I Z. Çarpı bu değerle N'i çarpacağız. N'imiz de burada dalgamızın ilerleme yönü oluyor. Burada önünde eksi olduğu için tam tersi yön oluyor. Her zaman bunu ezberleyebilirsiniz. Yani x yönünde, artı x yönünde ilerleyen dalga.
Artı x yönünde ilerlediği için de bunu doğrudan yazalım. Bu ifadeyi bu şekilde yazdım. Ve bu çarpma işlemini şöyle yapıyoruz. Y ile x'i çarpacağız. Bunu yazdıktan sonra y ile x'i çarparsak, yani atladığımız için eksi oluyordu. Eksi z. Yani eksi iki i z. Z ile eksi çarparsak artı gelir. Ama önünde eksi var, eksi oluyor. Eksi j beş x z y i y. Ve bununla iki yüz yetmiş dokuz değerini çarpacağız. Eksi j bin üç yüz doksan iki virgül yedi i y eksi beş yüz elli yedi virgül sıfır sekiz i z. Bu değerlerin virgüllü çıkma sebebi şuradan. Eta değerimiz aslında iki yüz yetmiş sekiz virgül elli dört çıkmıştı yaklaşık olarak. Biz iki yüz yetmiş dokuza yuvarlamıştık ve orijinal değerle çarptım. Tabii yan taraf değişmiyor. E üzeri eksi j yirmi beş x b bölü m oluyor E değerimiz. Yani sadece içerideki değeri dönüştürüyoruz ve buradaki değer aynı kalıyor. Ve E değerini de bulduk ve bu sorunun çözümü de bu şekilde oluyor.